Herkese merhabalar. Bugün Oscar Otomotiv'deyiz ve arkamızda yeni Passat var. Sizlerle birlikte Elegance paketli yeni Passat'ı inceleyeceğiz. Videoyu geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi gelin Elegance paketli Passat'ın detaylarına birlikte bakalım. Siyah rengiyle çok asil durduğunu söylemem gerekiyor. Anahtardan başlayalım. Volkswagen'in yeni platformlarında kullandığı bir anahtar. Burada ekstra olarak gördüğünüz gibi uzaktan ısıtıcımızın kumandası da yer alıyor. Bu Elegance donanımda geliyor. Elegance donanımla direkt aracı açarak göstereceğim. I Q L E D Matrix farlarımız var. E, tasarım olarak gerçekten ben çok beğendim. Bir önceki nesil B sekize göre on dört santim daha uzun bir otomobil. Yandan baktığınızda da çok bariz bir şekilde belli oluyor zaten. Detaylarla başlayalım. Önde dediğim gibi Matrix farlarımız yer alıyor. Öne doğru uzanan panjurumuzda da yine o L E D aydınlatmalar Golf'te gördüğümüz var. Ve tabii ki burada çevre görüş, e, kamera sistemimizin ön kamerası yer alıyor. Aşağıda kromlu bir ızgaramız tercih edilmiş. Elegance donanımda bu tarz bir tampon tasarımı kullanılıyor. R-Line'da daha sportif bir görünüm var tabii ki. Yukarıda gördüğünüz gibi bir kameramız yer alıyor. Bu araçta sürüş destek sistemlerinin tamamı bulunuyor Travel Assist adında. İçeride zaten kontrollerini de göstereceğim. E, ön taraftan baktığınızda mesela fotoğraflarda falan ben çok Instagram'da şey eleştirisi gördüm. Çok basit mi duruyor gibi ama canlıda gördüğünüzde araba gerçekten çok oturaklı, ağırbaşlı ve şık duruyor. Bunda bu on dokuz inçlik opsiyon olan jantların etkisi de var tabii ki. Normalde R-Line donanımda görüyorduk ama Elegance'ların da çoğu böyle gelecektir diye düşünüyorum. E, gayet de güzel duruyor. Bu çamurluk işleri o kadar büyümüş ki on dokuz bile arabada hani olması gerekliymiş gibi duruyor. Yan tarafta katlanır aynalarımız var. E, bu aynaların üstündeki sinyallerde L E D gördüğünüz gibi ve altında çevre görüş sisteminin yine kamerası yer alıyor. Dediğim gibi on dört santim daha uzun bir araba bu önceki nesline göre. Bunun etkisini bagajda yüz litrelik bir artış olarak görüyoruz zaten. Tasarım olarak Volkswagen'den alışa geldiğimiz, benim de çok sevdiğim düz bir sade tasarımı var. Böylece araba daha ağırbaşlı duruyor. Siyah renkte de gerçekten oldukça zarif durmuş. Arkada üç farklı animasyonla yanabilen L E D stoplarımız yer alıyor. Kayar L E D sinyalli. Bunlar da Elegance donanımda geliyor. Bakın animasyonun biri de bu. Şurada I Q Light detayını da görüyorsunuz. Elektrikli bagajımız var ve e, direkt açayım hatta arka tasarımı anlatmadan önce bagaj demişken. Bagaj açılırken perdemiz de içeri doğru elektrikli bir şekilde gidiyor. Bagaj hacmimiz sağdan sola doğru yazıyor. Gördüğünüz gibi burada iki tane iki tane kolumuz, böylece koltukları hızlıca yatırabiliyoruz. Askılıklarımız gayet kullanışlı. Yani zaten hani Volkswagen'in variant ailesinin en sevdiğim şeyi bu kullanışlılığı. Ki ben önceki nesillerde de sedan yerine varyantı çok beğeniyordum. Burada da artık sadece variant var.
Bagajımızın altında bir yalıtımla kaplı gözümüz ve stepnemiz yer alıyor. Gerçekten kullanışlı bir bagaj hacmi var. Ben şu olayı çok sevdim. İçeriden çekeceğim bunu. Bagajı kapattığım zaman perde elektrikli olarak geri geliyor. Burada bir Passat yazımız ve E T S I ibaremiz var. Bu aracı bir nokta beş litrelik E T S I üniteyle alabiliyorsunuz. Mild hibrit desteği var. Onun da ünitesinin kontrolcüsü şoför tarafında, bataryaları sağ tarafta yer alıyor. Burada tasarım olarak farklı gelmesinin sebebi şu. Önceki varyantlar çok düz iniyordu aşağı. Burada biraz eğimli indiği için biraz daha sportif duruyor. Biraz daha agresif duruyor. Ee, şimdi dış tasarım yorumunu size bırakıyorum. Ben gerçekten beğendim. Şık duruyor. Bir varyant sever olarak bundan memnunum, bu duruştan. Burada da business paketli bir Passat'ımız var. Bunu da şöyle kabaca görebilirsiniz farkları anlamak adına. Şimdi içeri geçelim, bir de iç donanımlarına bakalım birlikte. Şimdi iç tasarıma doğru geçerken tabii ki burada ilk söylemem gereken şey Skoda'lardan bildiğimiz zaten Volkswagen grubunun bir şemsiyesi var. Ve ambiyans aydınlatmalarımız buradan başlıyorlar. İç mekanda devam ediyorlar. Bunun da renkleri değişebiliyor. İçeride ekrana bakacağız birlikte. E, iç mekana genel olarak baktığımızda ekranı görüyoruz. Bu ilerleyen dönemde on beş inçlik opsiyon ekran olarak da gelecek. Malzeme kalitesini konuşmak istemiyorum bile. Bir Passat'ta tabii ki de e, sorgulanmaması gereken bir şey. Her yer yumuşak ve kapı içi gözlerimizde halı kaplamalı. Koltuklarımıza baktığımızda burada ergo aktif koltukları görüyoruz. Elektrikli, hafızalı ve e, bel desteği vesaire de yine elektrikli olarak ayarlanabiliyor. üç tane de hafızası var az önce söylediğim gibi. E, aynı zamanda Easy Entry de var. Kapıyı açtığınızda koltuk geri geliyor. Kontak açtığınızda öne geliyor. Aşağıda Elegance yazılı eşiklerimiz yine bu donanımda kendini gösteriyor. İçeri doğru geçeyim. İçeride İç mekana baktığımızda burada Volkswagen'den alışageldiğimiz bir direksiyon var. Hani incelemelerde ben neden bunu eleştirdiklerini anlamadım ama ben bu direksiyonu kullanmasını seviyorum. Böyle etli bir direksiyonu var. Ha tabii insanlar bu kadar ekranı görünce bir farklılık istiyor olabilir ama bence iç mekana şöyle baktığınızda yakışmış. Ee, burada Travel Assist'in kontrolleri yer alıyor ve burada farklı olarak ortaya baktığınızda vites topuzumuz yok. Burada bir vites seçicimiz var. Bu da yine benim yıllardır söylediğim, hani burayı bir boşaltın otomatiklerde dediğim noktada devreye giren bir fonksiyon. Tabii ki bu kolda silecek, sinyal vesaire hepsini kontrol edebiliyorsunuz. Bunlar zaten otomatik olduğu için de çok bir işiniz olmuyor. Burada far kumandalarımız yer alıyor. Bu da yine otomatik. Burada da yine çok bir işiniz yok. Ortaya baktığımızda büyük bir ekranımız var ki bunun daha büyüğü de var. O da opsiyon olabilecek ileride. Dörtlü butonumuz aşağıda yer alıyor. Bu dijital gösterge panelimiz ise diğer modellerden biraz farklı. Şöyle View tuşuyla e, görünümler arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda bu ekran üzerinden de kontrol edebiliyorsunuz. Buradan ana ekrana gidelim. Ekran biraz büyük ve Anlaşılması gerekli bir ekran. Şöyle yaklaşayım güzelce. Koltuk ısıtmalarımız, koltuk soğutmalarımız ve klimamız burada yer alıyor. Bunun hızlı erişimini buradan kontrol ediyorsunuz. Sıcaklık değişimini de buradan yapabiliyorsunuz. Hem kaydırarak hem de tıklayarak yapılabiliyor. Şimdi klimamızı bir menüsüne de buradan açabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Senkronize de edebiliyorsunuz. Bu ekran kullanışlılığı güzel. Ben beğendim. Şöyle baktığınızda hızlı zaman hızlıca bağımsız klimanın kontrollerini vesaire yapabiliyorsunuz. Klimayı da böyle kapatabiliyorsunuz. Buradan dediğim gibi şu ısıtma fonksiyonunu buradan planlayabiliyorsunuz. Saat kaçta gideceksiniz, kaç dereceye ayarlasın tarzında. Aynı zamanda bütün e, kontrollere de buradan ulaşabiliyorsunuz. Koltuk kliması olarak koymuşlar. Bakın sadece soğutma değil. Atıyorum yağmur yağıyor, ıslandınız. Kurutma fonksiyonunu açarak hem sıcak hem soğuk vererek sizi kurutabiliyor. Masajımız var. Zaten Passat'tan önceki versiyonunda da alabiliyordunuz. Bunda da gelmiş. Ve koltuk konumunuzu buradan ayarlayabiliyorsunuz. Senkronize et dediğimde ise yolcu koltuğunu buradan kontrol edebiliyorsunuz. Gerçekten güzel pratik özellikler eklenmiş. İlk tanıtıldığında zaten beğenmiştim ben. Buradan aracın pek çok fonksiyonuna ulaşabiliyorsunuz. Klimayı da yine buradan ayarlayabiliyorsunuz. Evet, büyük bir ekran. Evet, kullanımı alışkanlık isteyen bir ekran. Ama Volkswagen yine kendini burada konuşturarak çok içgüdüsel bir ekran yapmış. Bakın ambiyansları böyle değiştiriyorum. Ve burada Passat yazımızla birlikte yanıyorlar. Aynı zamanda burada da boydan boya bir ambiyansımız var. Ya dediğim gibi bu kullanımı çok kolay olmuş bir ekran. Çevre görüş sisteminin kameralarını da burada görebiliyorsunuz. Şöyle açayım. Yani ekranın farklı menülerine girdikçe ben tekrar tekrar e, ekranı kurcalayasım geliyor. Gerçekten dolu bir ekran. Park asistanı da var. Böyle büyük bir arabada bazen hayat kurtarıcı olabiliyor. Ekran üzerinde çok konuştuk. Devamına devam edelim. Burada kablosuz şarj ünitemiz yer alıyor. Start stop butonumuz burada. Burada tabii vites seçici olmadığı için burayı bayağı büyük kullanmışlar. Böyle. Şu anahtarımı da alayım buradan. Burayı kapaklı bir gözümüzle kapatabiliyorsunuz. Kol dayamalarımız var. Kol dayamasının içi de yine gayet geniş. Burada bir on iki voltluk soketimiz, bir led aydınlatmamız yer alıyor. Bayağı da kullanışlı. Ya zaten bu tarz varyant otomobiller kullanışlılığıyla kendini öne çıkarıyor. Yukarı doğru geldiğimizde burada cam tavanımızı açalım. Cam tavanımızı açabiliyoruz. Kendisi de perdesi de elektrikli doğal olarak. E, bu ışık ünitesi yine diğer Volkswagen modelleriyle alışageldiğimiz şekilde dokunmasanız bile açıp kapatabildiğiniz tarzda. Karartmalı bir dikiz aynamız yer alıyor ve tabii ki doğal olarak led aydınlatmalı makyaj aynalarımız var. Burada fark ettiğim bir şey, bu göğüs biraz daha içeri doğru gittiği için, yani kısa bir göğüs mesafesi olduğu için iç mekan çok ferah. Torpidosu da yine halı kaplamalı, soğutmalı ve ışıklı.
Şimdi ön tarafta anlatacaklarım böyleydi. Şimdi bir de arkaya geçelim. Arka yaşam alanına arkaya geldiğimizde tabii ki bu arabanın alameti farikası bu arka yaşam alanı.
Şimdi bakalım.
Makam perdelerimiz yine var. Arka ambiyanslarımız devam ediyor ve D segmentinde alışa geldiğimiz, gerçi alışa geldiğimiz gibi değil. beş yüz sekizde mesela arkada kalite biraz azalıyordu. Burada kalite korunuyor, devam ediyor. Arkada yine deri koltuklarımız güzel görünüyorlar. İçeriye bir geçeyim. İçeride burada koltuk ısıtmalarımız var. Dört koltukta ısıtma var. Önde soğutmalar da vardı zaten. Diz mesafesini çok konuşmamıza gerek olduğunu düşünmüyorum. Hani bu koltuk bir tık daha yatırabilirdim sadece ama yine çok geniş. Baş olarak da yine baktığınız zaman böyle bir karışa yakın bir baş mesafesi var. Oldukça da bu büyük cam tavan sayesinde ferah. E, omuz çizgisi de düz. Burada da sizi boğan bir şey yok. Gayet ferah bir yaşam alanı var. Burada bir kol dayamamız var. Gördüğünüz gibi içinde şöyle bardaklığı da var. Gayet güzel. Bagaja erişim de yine buradan yer alıyor. Tabii bu araçlarda, yani Volkswagen grubunda böyle bir şaft tünelimiz var ama o kadar geniş bir omuz mesafesi var ki burada oturup ayağımı yanlara açtığım zaman yan koltuklarda yine büyük bir mesafe kalıyor. Arkadan öne genel bakışı da böyle arabanın. Ee, bu büyük ekran olmasına rağmen konumlandırılması çok güzel. Ön camı hiç kapatmıyor. Bakın hani görüş açınızdan çıkmıyor. Aracı kullanırken de yine tam göz hizanızda kalıyor. Güzel bir iç mekan tasarımı yapılmış. Gerçekten hani fotoğraflarda göründüğüne göre bayağı kaliteli hissettiriyor. Bugün sizlerle birlikte yeni Passat'ı inceledik. Siz bu araç hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Tekrardan video imkanı için Rize Voskor Otomotiv'e teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın diyorum.